Şimdi sırada haftanın ödüllü oyunu var. Ee, en çok fıstığı e, ayıran, kırıp e, buraya efendim taneleri bir yere de kabukları gelecek şekilde en fazla sayıyı kim yakalayacak bakalım. Dün sen kaç tane kırmıştın?
yirmi iki tane aslanım.
yirmi iki tane Fıstığımız olmuştu.
evet. Evet.
Yer fıstığın da çok lezzetlidir, sağlıklıdır. Ama her şeyin azı karar, çoğu zarardır. Evet, haftanın birincisi bizden altın kolye kazanacak. Oyunumuzun adı neydi?
Fındık fıstık soy bana, altın kolye tak bana.
Hazırsak doksan saniye için üçten geriye sayıyoruz. üç,
iki, bir,
başla.
Yapamaz, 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 yapamaz,
yapar, yapar, yapamaz, yapar, yapamaz, İyi gidiyorsun İrem.
yapamaz, yapamaz.
Yapsa da yapamaz, yapsa da yapamaz,
yapar, yapar,
yapsa da yapamaz, yapsa da yapamaz,
yapsa da yapamaz, Yapsa da yapamaz.
İyi gidiyorsun. Vay! Manipüle ediyorlar seni. Gelme bunlara.
Yapamıyorum.
Bana baskı uyguluyorlar.
Yapıyor, yapıyor.
Yapamıyor.
Yapar, yapar, yapar,
yapamaz, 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 yapamaz,
yapamaz.
İyi gidiyor. Ben size söyleyeyim, iyi gidiyor. Gayet güzel gidiyor.
Yapamıyorum.
Aslanım, eli ayağı çarşafa dolanmış gibi.
Ya seni de yarın göreceğiz bakayım. Seninki nereye dolanacak.
Biraz heyecanlısın İrem.
Evet, çok heyecanlıyım ve ben heyecanlanınca daha güzel şeyler yaparım.
Bence sinirli o.
<laughs> Evet.
Bak nasıl kabul ediyor.
Sen hiç laf yetiştirme. Sen odaklan, işine odaklan.
Ne güzel sohbet ediyoruz aslanım.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet bak ne güzel.
Onu kurtardım oradan.
Hopladı. on, dokuz,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
sıfır.
Bitti.
Evet, burada da kalmadı zaten.
Peki. Ay seni geçmiş olabilir mi?
Olamaz.
Diyorsun.
Evet.
Hadi birlikte sayalım. Bu bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
yedi,
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir buçuk.
on bir, yirmi bir buçuk.
Ya.
Sen yirmi bir mi yapmıştın?
Aa, aslanım bakın burada var.
Şu an bakabiliyor muyum?
yirmi iki. yirmi iki. Vallahi berabere kaldınız.
Evet.
yirmi iki. Beraberesiniz.
Evet.
Bakalım sizi kimse geçemezse siz ikiniz tekrar cuma günü yarışacaksınız.
Yarışıyoruz.
Bakalım neler olacak.
Bakalım neler olacak. Neler olacak.
Evet, İki gelinimiz de yirmi iki adet fıstık ayıkladı. Cuma günü neler olacak?
Nasıl?
Tabii aslında yarın neler olacak? İddialı Antepli gelinimiz efendim kaç fıstık ayıklayacak göreceğiz. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım aslanım?
Yatak odasını yorumlayalım.
Gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Haydi buyurun gelinimizin yatak odasındayız. Buyurun hanımlar.
Ben onların yaptığını yirmi iki değil iki olarak varsayıyorum. Ve kesinlikle onların yaptığının üstüne çıkacağımı düşünüyorum.